Bölgede iyi çek. Ya maydanoz bir şey var diyor onu. Şöyle getirip bilmiyorum.
Şimdi zeytin var işte daha iyi olsa geçer zeytin.
Ne?
Bir tane zeytin var.
Ne ben sana?
Ne güzel ağaç.
Zeytin şey Kenarında da. Kesin de düşse bir yere mi diyeceğim?
Ara koyalım. Şunu ay şey yapayım ben.
Hı. Tamam onu düşün. Bak o da çıra. Bunları ıslak anam olacak. O geçiyor ben biliyorum ama. Çabuk gel. Otursa artık değil.
Azıcık daha ısınacak. Pişirsin.
Evet, sana da
Şöyle ikişer tane.
Koyacak şimdi.
Ver bir tanesini.
Burasında yağ çoktuğundan beri bu. Tamam mı?
Ben de oluşturanım gar olmadı mı ya?
Kaynar.
Vay.
Demle. Demlerim kaynadı.
Baba hadi gel.
Kızım benden memnun musun?
Memnun olmamayayım babamdan ben. Asıl siz bizden memnun musunuz? He?
Niye çocuğundan insan memnun olmaz mısın?
İnsan o zaman bu arasına babasına memnun olur mu?
Bunlar bazısı memnun olmuyor ondan diye.
Niye memnun olmayacağız biz anamızı babamızı?
Sen çayları kat ya lütfen.
Hadi gel. Ben şuradan katacağım.
Öyle göster. Ha?
Katacağım şunu açık yanaştırayım. Hadi gel.
Ha, horam sıcaktır anam öyle mi? Ne?
Gel işte. Çok sıcak değil.
Ne? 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 İş yapma başıma. Devriliyor o yer baba.
İyi. Hadi baba gel.
Yani
Herkesin çayını katıyor, kutuların kapaklarını koysunlar değil mi? Bardağımız suyumuz yok.
Aynen öyle.
Burada olacak olan bu de.
onlar da zeytin toprağı vardı galiba. Merdiven sesi geliyordu.
Hmm, var.
Yoluma mı ta?
Var baba o tarafta. Şu çay bardağının birini verecek mi anne?
Ya Kadir'in orada.
Olabilir baba.
Dün o taraflara gittik de hep millet camiler bile. Herkes zeytin başında. Pazar olmuşlar gitmiş millet.
Eldivenle çalışıyor canım.
Ha?
Öyle olmaz adamın eline kazık girer.
Kızım benim.
Daha bak bura daha iyileşmedi bak bak.
Buncağızımı yordum bugün işte.
Ama babacığım.
Ta.
Tamam. Elcez'in geçenki yeri ama.
Hmm, o işte. Çabucak yormayalım bunun şeyi.
Bura buşu mu kaçtı ama buşu bura kaçtı.
Ah, her yer cezden delik deşik.
Bışkı bışkı. O yüzden eldiven ki ya.
Hmm.
Kazık oldu işte o kazıklardan korkuyorum ben onlar kesilmedim diye. Oh.
Sen öyle yanaşacaksın aç gel Allah.
Acı biber şey yaptın mı?
Beri yanaşacaksın. Vallahi acıyı doğuramadım. Zehir gibi duruyor.
Ver bakayım. Olsun ver bakayım buraya.
Sen çayını bırak olsan.
Akşamki yedim o kadar acı değildi ya. Onlar benim getirdiğim acıyı da geçen evvel gün.
Gene senin getirdiğin onlar.
Onlar onlar işte.
Ha, içinde belki yeşil.
Bilmiyorum da fazla acı göremedim. Ya durdukça tatlanıyorum bilmiyorum.
Bak burasına şey de çayı dökme.
Çağıracağım.
Hani bir şeylerin altına dök oruçun.
Şeydir, tazesi vardır.
İhtimal et.
Ağacında çok durdu mu acıyırdı o.
Orada duracak mı arkadaş?
Dur abi hayal abi.
Ne? İstersen onun üstüne koy.
Çek de kesmez oldu ya. Her yerde sen olur.
Daha etmedin arkadaş. Bıçak bırak o. Bıçak kesmez oldu diye bıçağı daha hindi belledim.
Niye? Sen niye?
Şeker katacaksın lan. Hı. Hindi diyeyim ben ta.
Ben ben sonra içerdim bunu ya. Kaç saç gel ya?
Sonra mı içeceğim?
Ama çayla güzel olur. Şeyle bir şeyle güzel olur. Hadi bir tane. Çatal matalı gene getirmem. Şimdi hepsini getirme şeyi yok.
Ama ne gerek var çatala? İşte ellerimiz çatal tarlada.
Ellerimiz doğru.
Bu tarlada ne iş
Al işte.
Çatala ne gerek?
var çatalın canım?
Ben baba.
Hiç bu tarlada çalışıyoruz.
Bizim olacağımız bu değil.
Aynen. Hiç çatala gerek yok. Elimizle yeriz. <laughs>
Çalışmasa bu zeytinler olmaz.
Öyle.
Evet.
Öyle bakmayınca olmuyor işte. Öyle her sene muhakkak. E biz! Bu kedi nereden geldi?
O ne?
Evet gel.
Evet.
Geçen sene de vardı bir kedi
Gel.
Gel sen.
öyle.
Geçen sene de güzel bir şey deme o kedi.
Ver bakayım bir.
Gel sık sık sık. Bu dağ kedisi bu.
Açtıralım. Ver.
Ana gitti daha. <laughs> Gel.
Gelir o gelir.
Elleme. Onlar da koku aldı.
Gelir o dur gari gelir.
Dağ kedisi bu, geziyorlar. Dur atayım da gelelim.
Ya Allah.
Gel.
Koku aldı gel.
Gel. Gel.
Evet.
Bismillah.
Bırak gitti. Arabada koku, arabada bir koktu gitti.
Gel gel gelir oyun. Durum o kadar şey koksa. Bak geliyor görüyor musun?
Ev değil o.
Oradan gördü.
Geliyor de. Gördü, attığımı gördüm.
Kaç o ya?
Bak gidiyor.
Ha, döndü geri.
Tanalık gidiyor.
<laughs>
Oraya mı attın onu?
Hmm.
Ha, arabanın arkasına attım da gördüm. Ha, döndü döndü.
Ha.
E ne maşı biraz bu. Ha yiye bak.
Aç bunlar ya.
Şey dağ kedisi bu.
Hı.
Ee, geçen sene ki bizim aga burada vardı.
Dağ kedisi olmuş işte bu. Bunlar da dağda taşta avlanıyor galiba, bunlar avcı.
Öyle.
Kara bir kedi.
Ana kedi orada vurmuşlardı.
Hı.
Orada şeysi vardı.
Ne var?
Abu, o buralarda gezen kedi ha.
Ha.
Yok sen.
Bu.
Güzel o. Akşama kadar zeytin toplarken başımızda bekliyordu.
Aynen.
Bu daha kötüsü canım.
Bak iyi işte. Ne hayrettin işte.
Hı.
Değil mi?
İyi.
Tabii canım, onlar da şeysi var.
Mertcan'ı burada aç.
Ama insana alışık değil bu.
Ya at o kızım.
Gel, Ebis.
Yet, yeter o yarım şey.
Ye de gel, Ebis.
Tamam iyi ya.
Yesin de. Ta geri kaçtı öyle, attığımı gördü oraya. Gözünü kesti, döndü geldi ben gidince. Hah, bitirdi. Gel, Ebis. Pis, pis, pis. Gel. Pisi pisi pisi. Ebis, gel.
Orada o.
Ebis. Pis, pis, pis. Heh, gördü bak geliyor, nasıl geliyor. Demek ki attığımız yemek var ya, bak buna hiç çekinmeden geliyor.
At o görürsün görmez.
Hatta geliyor geliyor ona geliyor. Ebis. Pisi pisi gel. Gel. Ebis. Ah, o da beri düştü. Gel. Ah, beri düştü. Cesaret edemedi gelmeye. Dur.
Hı. Evet, ne?
Gel.
Ne?
Ebis. Ebis, ebis, ebis.
Dursun gel, gel, geliyor gene. Baksanıza orada yiyor. Dağ kedisi beni görünce kaçıyor. Pişiyi az geriden ileriye attım mıydı koşuyor, yiyor, yine kaçıyor. Bunlar dağ kedisi şeyle besleniyor bunlar. İşte avcı. Bak orada bir tane daha var, onu da yiyecek yanına. Onu görmedi. Gel. Hepsi. Pis, pis, pis.
Hı.
Gel. Beridekini görmedi.
Doydu anam onu doydu.
Birini gördü de birini görmedi. Gel.
Ya duruyor önünde ya.
Onu fark etmedi. Birini yedi.
Bence doydu.
Hı.
Zaten boş durmamıştır o buralarda.
Görmüyor musun? Besili dana gibi zaten.
Kuş tutmuştur o, fare tutmuştur.
<laughs> Doğrudur muhakkak. Görmüyor musun? Zaten besili.
Hı.
Heh, yiyin gari. <laughs> Onun nasibi de varmış işte.
Öyle.
Ama buralarda evde yok. Bunlar dağda geziyor demek ki, bağda, bayırda.
Urfa'lı olabilir.
Hı? Evcil değil ama bu. Anne evcil değil.
Yetmiştir anam gari o gidişler adam.
Hı.
Okları her şeysi vardı onun. Tavuğu gene durdur bence.
Adamcağız öldü gitti. Hı.
Yem çuvalını öyle açmışlar.
Geçen eşinle çocuğu geliplerdi buradalar diye. Seni zannettiler de seslendiler. Ben de ciğer boş kalmadı. Ben de seslendim gari sağ olun dedim.
Hmm.
Kim kızım?
Babamla da seniyle konuştular geçtiler ya değil mi? Urfan'ın karısıyla çocuğu değil mi?
Ee,
Bir oğlan var yanında.
Hı hı. O oğul değil mi ki?
Yok canım o tane
değil değil.
Ufak mıdır? Hı.
bu belki bacısının kardeşinin olabilir.
Hı. Hı. Ha baba, zeytin güzel.
Nenen, nene, dede. Bu nerede aldı?
Senin başın başındaki şeyin kovadaki.
Bugün de ne ettim ötüyoruz.
Kovadaki değil mi?
Tuzlu değil mi?
Değil. Öyle güzel geldi bana. Öyle bir baktım.
O suyu döktüm yeniden su kattım bu dedim.
Hmm, tuzunu salmış o.
Dışarıda inadına tuzluydu şöyle.
Hmm.
Ben de tuttum onu taş üstüne aktardım.
Hmm.
Demek ki bayağı almış değil mi?
Tuzu gitmiş ha. Dilimi olunca tuzunu salmış demek. Çok acıymış. Yiyeceğim sana uç yerini vereyim ha. Az acı yerini.
Çok acıysa yiyemem.
Burasını ye.
Acı dedi, bu da acı diye ta kalınlığını kattı.
Hı.
Kalır da.
Ama sobanın üstünde pişince güzel oluyor değil mi acı? Azıcık acısı gidiyor ama güzel bir acı oluyor.
Ondan evvel aldıydık. Dözet'in öteki gelininden aldım. Onu bu iyi tatlıydı.
Gitti gitti.
Arabanın altında ne güzel o sabah teker yüz mü?
Aparatlar herhalde bu. Bağlantılı bir yer herhalde. Kalkınca bakalım.
Ah.
Şimdi almış olan da.
Hı. Kalkınca bakalım bir şey gözüküyor yandan da.
Bir şeyler öğreneceğim diye uğraşıyor herhalde değil mi Mehmet? Anla diye.
Hmm.
Öylesin Mehmet.
Meraklı.
Okula da gidiyor bir gün, değil mi?
Hı hı.
Sarı okulda da öyle şey gösterirlerdir, değil mi?
Kedi gitmemiş daha ya.
Ekmek duruyor orada daha. Onu görecek gene.
Onu görmedi. Onu görmedi o da. Gel Eps.
Ems gel, Ems ma.
Eps gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel pis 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 pis.
Soğanlar yese de. Ben de şurada bari koyuyorsun.
Dur dur geliyor onu. Hı. Gel Eps pis pis pis. Gel.
Kızım görüdür onu. Durum o.
Görmüyor görmüyor. Onun kokusunu alıyor bak bak. Alıyor kokusunu görüyor. Heh. Gözünü öyle ettiriyorsa görecek.
Ya bakıyor. Hı. Hı.
Ha, ya. <laughs> Yemeyecek o zaman onu.
Onu görüyor öyle.
<laughs> Görüyor onu.
Yemeyecek. Hı.
İki parçasını yedi o kaldı.
Hı. He.
Senin arabayı kokuyor. <laughs>
Arabada yem vardı, onu kokuyor bak.
Hı. Gördün mü? Hı.
Böyle.
Me, Ems.
Hep.
Öyle daha orada ekmek atıp durma. Ha?
O senin gene de o kedinin yemini kokuyor orada.
Ha.
Ha. Mamasını kokuyor. <laughs>
İşte burada bu bunda nasıl mı varmış değil mi?
Hı.
Oh.
Maşallah besili baksana senin kedi gibi. Avlanmış avlanmış yemiş onlardı.
Soğanları yese de kaldı işte.
Yemiyorum ya. Ben ekmek kesildim ekmekten.
Kıza koyursa düşeceğim şimdi. Neyse daha.
Ekmekten kesildim ben ya. İki tane bir de ancak yiyebildim bunu.
Kaç tane yedim?
İki tane.
Bize demin verdim var üç tane. Yeter. Üç tane bir şey yetmem Osman.
İşte zeytin arası alınması lazım bunlarla. Bizim şunu, şunu aldık zaten bunda belki var alınacak. O şimdi. Bundan öyle oldum ya.
Alırdım alırdım. Allah.
Öyle kızım.
Hazırkınlara bak da Allah'ım yarabbim. Şimdi tel tarlasına vardık. Tel tarlasını al biliyor musun?
He.
Bu şekil ot. Nere?
Allah Allah.
Nere şeye keseceksin? Evvela böyle havada bir sürülecek, ölecek diyor otu. Tabii onu yere de sanıyorsunuz o böylese böyle değil. Her yer gömgüm. Yani bu çaydan bir daha katsak gitsek ha.
Sürürsün o zaman ya. Ben yine şey yapayım sürürsün.
Tabii.
Kargılar inmiş mi?
Kargısı margısı hepsi kesilecek bir gün.
Kesilecek de o.
Zeytinin dibi, o mersini böyle açacağız etrafını.
Tabii.
Bir günlük iş var.
O, o zeytini bakalım sürüye tutmazsak dursun ona bakalım bir.
Gene dursun Osman. İleride zarar olacak onu söyle.
He.
Hangi Mersin mi?
Zeytin. Orada zeytini, Mersin zaten elletmem.
Onu öteki zeytinin dibine dikeceğiz biz onu.
Mersin sıraya gelmezse öyle. Mersin dursun. Mersin kesilir mi orada?
Öyle.
Hı.
Çay getir mi baba?
Bayağı andan beri de şey de onu ötüzüne dikebiliriz sıraya. Sıraya değil de onun ötüzüne yani.
Bak. Bakarız Mersin'i.
Kargıları oradan keseceğiz. O tarafa var ya sık dikeceğiz orada diktiğimiz gibi.
Kaçıncı verdik kediye bilmem. Değil mi? Dördüncü, beşinci koparıyoruz, atıyoruz, yiyor. Koparıyoruz, atıyoruz, yiyor.
Dördüncü bu herhalde.
Babamın arabasının altında oraları kokuyor. Mama var içinde. Öbür babamın kedisinin maması var. Onu kokuyor.
İki tane kedim var evde.
Evdeki kedilerin maması o. Şimdi bunlar yerler. Bunlar aç olunca hepsini yerler. Onlar yemiyorlar. Onlar sade mama yiyorlar. Tam dayaklıklar onlar.
Şimdi eve var, araba geldim koşup gelirler kızım.
Ee, yedi.
Biliyorlar.
Yedi bitirdi herhalde onu da bak. Onun da nasibi varmış. Demek ki o kokuya gelip buraya. Normalde gidiyordu. Bak şuradan geldi o kedi. Buradan gidiyordu. Ben koştum, pişi attım.
Ne?
Az geriye durdum. Şimdi alıştı gari. Attığımızı yiyor. <laughs> Yanına yaklaşamıyoruz.
Doydu. Doydu.
Kaçacak diye. Çünkü yak hemen kaçıyor bizden.
Doydu galiba.
Doydu gari bak ona gelmiyor.
Bu beşinci.
Ha, bunu da yiyecek. <laughs> O da kalmasın bari dedi baba sonradan.
Yine o doydu ya.
Yok.
Mami arıyor valla.
<laughs> Ay yemedi.
Doydu.
Yemedi gari.
Mama koy, mama koy.
Mama kokusuna geliyor.
Pisi.
Ekmek. Ek,
Ebis. Ebis. Pisi pisi pisi. Hani pisi mi?
erkek o.
Erkek canım, dağ kedisi gibi. Erkek. Gidiyor gar, karnı doydu gidiyor.
Bunu her zaman yoklar o.
Karnı doydu gidiyor gar. Şimdi gelir garinden sonra burada aç kaldı mı?
Şimdi ekmek kokusunu aldı kızım bu tavırlardan yiyelim be.
He, olabilir. Olabilir. Şimdi karnı doydu gar, onlara yatacak.